Merhaba, iyi haftalar. Türk Hava Yolları günlük grafik. Olumlu bir grafik var ve devam ediyor. Bu haftada devam etti. Ee, geçen yirmi altısında bir video yapmıştım. Orada neredeydik? yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi dört. Demek ki şuradaymışız. yirmi dörtte dirençteydik. Ertesi gün ufak bir satış. Sonra geçti o direnci ve on dört yirmiyi takip ediyoruz artık. Yani yeni bir direnç hattına girdi Türk Hava Yolları. Tabii pandemiden beri de e, o majör tepesine çok yaklaşmış oldu. Onu söyleyeyim. Yani on dört yirmi artık geçilirse burada on beşe kadar bir alan var. Pandemiden beri de geçemediği alan burası Türk Hava Yolları'nın. E, dolayısıyla artık bu hafta itibariyle on dört yirminin geçilmesinden sonra bir bakılır. on beş kırılıyor mu? on beşin üstünde bir fiyatlamamız var mı yok mu? Oraya odaklanır diye piyasa biraz daha tahmin ediyorum. Yani, yani şeyimiz çünkü e, hareketimiz belli Türk Hava Yolları'nda. Hemen destek belli artık yani. on üç altmış beş, on üç yirmi dört iki tane destek hattı var. on üç altmış, on üç yirmi yani on üçlü seviye ya da daha sabırlıysanız on üç tekrar aşağı kırılmaya başlanıyorsa burada biliyorsunuz e, tüm destek on iki yirmiden geldi. Haftalarca e, gitti on iki yirmiye, geldi on üçe, gitti on iki yirmiye, geldi on üçe. Orası edildi, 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 destek olundu. Oradan da yukarı patladı. E, demek ki yani on üç kırılıyorsa iyi bir alana giriş olmuyordur orada. Tekrar o testere piyasasının olduğu, alındığı, satıldığı alana bir dönüş oluyordur. Onun için oraya sabırlı olanlar on üç olarak doğrudan alabilir. Oraya dikkat etmek lazım. Ben anlamam arkadaş. Ben kısa vadenin peşinde koştum. Desteğe yakın, şu gördüğünüz kırmızıya yakın aldım. Yukarıda nerede trak orada bırak. Benim kafam böyle çalışır diyen varsa da on üç altmış seviyesine burada odaklanılabilir. on üç altmışın kırılması majör anlamda çok bir anlam ihtiva etmez. Ama hani biraz daha böyle kar realizasyonunun orada derinleşebileceğini söyleyebilir. Yani hareket biraz daha yirmiye temasla sonuçlanabilir orada. O yüzden destekler böyle. Şeyimiz bu yani, alanımız zaten belli. E, aylardır yaptığı da belli. Bir gidiyor bir geliyor ama bu on beş kırılmadan da bir türlü majör anlamda e, çünkü şimdi on beş kırılırsa çok güzel bir bölgeye girecek. Yani bunun daha önce yirmiye kadar bir fiyatlaması vardı. Pandemiden önce, düşmeden önce şöyle iki bin on sekizde göstereyim. Orada iki tane tepe yaptı. Oradan beri hiç havasını bulamadı zaten de şu e, iki bin on, iki bin yirmi ocağındaki o girişlerde yine on beşten dönmüştü. Şimdi burayı kırıyorsa e artık bekleriz yani. Biraz daha yukarı on altı buçuk var. yüzde on civarı bir alan var önünde. O alana acaba gider mi diye muhtemelen piyasa e, odaklanabilir. Yani o kısım o yüzden majör anlamda benim için önemli. Hiç düşmedi arkadaşlar doğru düzgün bunun hacmi. Pandemi dibinden bahsediyorum. iki bin on dokuzdan değil, orada daha hacimliydi de. E, pandemi dibinden beri geçen de söyledim. Hiç düşmeyen, hacmi yitirmeyen çok az şirketten bir tanesi Türk Hava Yolları. Çok küçük yatırımcı da giriyor çıkıyor. E, yabancı da giriyor çıkıyor. Burada herkes burada bu piyasada yer alıyor ve hava yollarını alıyor, satıyor. E, bu bir ilginin eseri. Onu hep söylüyorum. Yani bir ilgi var.
Piyasa Türk Hava Yolları'nda e, demek ki yani piyasanın çoğunluğu en azından Türk Hava Yolları'nın ucuz olduğunu düşünüyor. Bu girişte ben öyle yorumluyorum. Tamamen bu sübjektif, teknik bir şey değildir yani. Yoksa teknik analiz yorumum belli, onu söyledim zaten. E, orada yoruma gerek yok. Teknik analiz yorum isteyen bir şey değildir. Kırıldı mı çat diye satar gider yatırımcı. Teknik trade ediyorsa. Dönüşü onu ilgilendirmez. Dönüyorsa döner, dönmüyorsa dönmez, ayrı konu. Hacimlere dayalı konuştuğum şey, e, yorumum bu yani, o yönde. Burada herkes ucuz olduğunu düşünüyor. Bir tur giriyor çıkıyor yani Türk Hava Yolları'na. E ama tabii on beşten koparsa o zaman asıl burada çünkü beklentiler hep piyasaya sorsanız ya yirmi olması lazım, otuz olması lazım, elli olması lazım diye diye gider yani. Öyle yorumları böyle alırsınız. Ama bazen bir haber lazım, bir şey lazım. Yani yıllık bilançolarda bir toparlanma belki şimdi yıl sonunda yaklaşıyor yavaş yavaş artık. E girdik son çeyreğe. Çok bir şey kalmadı. E burada artık Aralık ayında özellikle belki o beklentiler aralığı bile bulmaz belki. E daha erken fiyatlanmaya da başlanabilir. E, o yüzden böyle bekleyecekseniz bir temel analizciye de sorabilirsiniz. Yani bu hacimlenme hep o beklentilerin eseri. Bana göre ben öyle düşünüyorum. Yani o şeyin ucuz bu kardeşim şeyinin, e, görüşünün, yani piyasadaki öyle bir görüş vardır. Bana göre e, onun da eseri bu oluyor. Bu hacimlenme oluyor. E, kırarsa e, yani beklentiler belli. Burada yukarıda. Bu on beş geçilirse bakarız. Tabi orada global anlamda da var. Hastalığa da bakın. Yani şimdi hastalık e, tekrar bir pik seviyeye gider, bir şey olur, dünyada başka şeyler olur falan. E, varyant olur, o olur, bu olur. Bunlar da çünkü canı burnunda bir taraftan hava yollarının. Sadece bizde değil, dünyada da yok. Global anlamda yok. Hastalıklar bir varyant haberi oluyor, bir şey oluyor. Hop satmaya bahane arıyor piyasa. E burada hep öyle oldu. on beşe geldi. Bir yerde bahane lazım işte. Delta varyantı çıktı dediler. Hop herkes sattı, uzaklaştı, yürüdü gitti. Bilmem ne çıktı dediler, bir daha satıldı falan. E, neticede hastalık haberlerine de ilgilenmeniz lazım. Ulaştırmadaysanız şimdi Türk Hava Yolları, T A V, efendim söyleyeyim, Pegasus, değil mi? Bunlar özellikle bu üç tanesi. Çelebi diye ne olacaktır? Doku diye ne olacaktır? Onlar başka yerde koşuyorlar. Lot yok ortada çok piyasada. Başka bir grafik çiziyorlar. Aynı grafiği çizmiyorlar. R S I yetmiş iki gene bir şeye yakın yani aşırı alım bölgesinde ee, şu an bir tepeye yakın. Şimdi seksen seksen bir R S I'yi görmüşüz. Ee, ne zaman? Mart yirmi birde gördük. Tabii o e, daha böyle yukarı sert bir akım vardı. iki Mart. Orada bir gördük. Ee, bir tane Haziran'da gördük. Gene orada bir yetmiş dört yetmiş beş R S I vardı. Ama hava yollarının son dönemlerine baktığınız zaman maksimum seksen R S I çok fazla geçemediğini. Hatta yani sekiz on yıldır böyle geniş de baksanız hani oralar seksen, nadiren seksen bir seksen iki R S I orayı geçemiyor. Orada satıcı gelir genellikle. Hani biraz daha böyle çok temaslı, çok göze çarpan alan neresi diyorsanız yani yetmiş üç yetmiş beş aralığında R S I yavaş yavaş ufak tefek bir kar realizasyonu oluyor. Bakın kar realizasyonu diyorum. Kesin dönüş demiyorum. Kesin dönüş başka bir şey. Kar realizasyonu başka bir şey. Bazen gelir E, bir soğur altmış R S I. Oradan tekrar yukarı gider. elli beşe soğur bazen fazla derinleşir ama gene yukarı gider. O başka bir şey. O hemen bir kar realizasyonu ne zaman olur? Onun için bakıyoruz buna. M A C D yukarı. Ya gösterge yerinde durumu iyi yani gayet destekliyorlar. Kısa ortalamalar uzunların üstünde. E yani burada on üçün üstünde kalıcılık olursa gene bir Golden Cross yaşanır. E, teknik olarak. Golden Cross orta uzun vadecilerin dikkat ettiği bir göstergedir. E, onun için yani on üçün üstünde kalması bile bana göre olumlu diye düşünürüm. Yani uzun, orta uzun vade için olumlu olabilir diye düşünürüm. Herkese iyi akşamlar.